Herkese merhaba, webinarımıza hoş geldiniz. Bugünkü webinarımızın konusu OnBase ile Low Code uygulama geliştirme. Tabii bunun dışında genel olarak Low Code mimarisinden de biraz bahsedeceğiz. Benim ismim Ahmet Turp, dijital çözümler uzmanı olarak görev alıyorum. Mustafa arkadaşım da bugün bizimle kıdemli dijital çözümler danışmanı olarak görev yapıyor.
Merhaba herkese, hoş geldiniz.
Ajandamıza başlamadan önce kısaca OnBase'i ve Low Code mimaride OnBase'i nerede konumlandırdığımızı açıklamak istiyorum. OnBase içeriğinde doküman saklama, dijital arşiv, süreç yönetimi, ilişkisel veri tabanına sahip uygulama geliştirme, robotik süreç otomasyonu ve yapay zeka teknolojileriyle içerik yakalama gibi birçok özelliği içeren kurumsal içerik yönetim platformudur. Bugün OnBase'in Workview olarak adlandırdığı Low Code mimarisi hakkında bilgiler vereceğiz. Ajandamıza geçersek Low Code mimarisi nedir? Bunu bir özetleyeceğiz ve Low Code platformlardaki temel özelliklerden bahsedeceğiz. Low Code ile geliştirilmiş uygulamalar size nasıl faydalar sağlar? Bunları açıklayacağız. OnBase'in Workview platformunun kabiliyetlerini açıklayıp bu platform üzerinde yapılmış birkaç uygulama örneği göstereceğiz. Sonda da bir soru cevap kısmımız olacak. Bize chat bölümünden sorunuz varsa yazarsanız cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Ben sözü Mustafa arkadaşıma bırakıyorum.
Çok teşekkürler Ahmet. Şimdi öncelikli olarak low code nedir? Yani low code aslında Türkçe'de düşük kod demektir. Aslında bu mimaride no code ve low code diye ikiye ayrılan alan var ama biz bugün tabii ki low code tarafından gideceğiz. Başka bir webinarımızda onu da inceleriz. Şimdi low code nedir? Yani düşük kodlu yazılım teknolojisi ne demek? Aslında temelinde böyle temel düzeyde veya olabildiğince en az kodlama yaparak uygulama geliştirmek ve hızlıca kullanıma sunmak demektir. Şimdi bu low code terimi aslında hayatımıza çok uzun bir yıl önce girmiş ve bu yani şu an 2002 yılı itibariyle aslında pazarda çok ciddi bir bütçesi var. Gartner'a göre 2020'den 2021 yılına doğru %30'luk bir pazar payı büyümesiyle en son yani 2021 yılı sonunda 5.8 milyar dolarlık bir pazar hacmi olduğunu söylüyor low code mimarilerin ve bu alandaki uygulamaların. OnBase'de aslında bu alana 2013 yılında girmiş. Bu arada Workview yani low code mimarisine 2013 yılında girmiş ve o günden bugüne de temelinde birçok uygulama geliştirmiş, çözüm sunmuş ve bununla alakalı da hala birçok geliştirmeyi platforma ekleyen bir kurum. Şimdi OnBase'i bir kenara bırakıp önce bir aslında bu low code'un uygulama geliştirme döngüsü nasıl çalışıyor bunu anlatmak istiyorum. Burada 3 tane aşama var. Bir tasarım aşaması var. Bu tasarım aşamasında analiz ve tasarımı beraber düşünebilirsiniz. Yani burada bir developer mantığında, yani bir yazılımcı mantığında değil, bir iş analistiyle bir böyle süreç yönetimi mantığında bir analiz çıkartılıp sonrasında da bu çıkartılan analizin bir tasarıma dönüştürülmesinden bahsediyoruz. Bir sonraki adım aslında agile, yani çok hızlı bir şekilde yazılım geliştirmeyi sağlayan bir aşamada bu. Tasarım aşamasından sonra anında kontrol ve testler yapılıyor. Her şey okey dediğimiz anda uygulama canlıya çıkıyor. Şimdi böyle çok hızlı bir uygulama geliştirme döngüsü var. Peki bu tasarımda aslında neler var? Onu bahsedeyim. Dijital bir form tasarımıyla başlıyor. Yani bunu bir çalışan kartı, bir izin formu, masraf formu, aklınıza ne gelirse o istediğiniz uygulamanın en temelindeki o dijital formların tasarımıyla başlıyor. Bunu birçok uygulama sürükle bırak teknolojileriyle sağlıyor. Kimisi o dijital formun üstünde alanlar açarak birçok hani ön yüzde bunu yapan yöntem var. Temelinde dediğimiz gibi tasarımla başlıyor. Ve bu işin aslında bu formlar tasarlandıktan sonra en önemli adımı veri yönetimi. Yani bu hazırladığımız formların, tabloların birbiri arasındaki ilişkilerini kurmak. Bu ilişkilerle alakalı, daha doğrusu bu dijital formlarla alakalı özel listeler, çıktılar hazırlamak, kullanıcılara, profillere, rollere bağlı menüler kurgulamak. Bunlarla alakalı tabii ki verilerin raporlanması ve görsel olarak da raporların hayatımızda hani bu tasarım aşamasında bir uygulama için çok önemli adımlar. Ve low code bir mimarinin en olmazsa olmaz özelliklerinden biri kesinlikle bir workflow, iş süreci, yani bir iş süreç otomasyonu yönetimi. Bu bir uygulamanın, hani daha doğrusu bir dijital formun uygulamaya bir akışa geçmesini sağlayan özelliktir. Ve en sonda da tabii ki hani birçok uygulamanın rol ve yetki yönetimi yine olmazsa olmaz özelliklerindendir. Şimdi bu temel özelliklerin içine tabii daha birçok uygulamalara bağlı gelişen, onların tabiriyle anlattıkları özellikler var. Ama biz bunların böyle daha özet olarak mantığında ilerleyerek ikinci aşamaya geçiyoruz. Burada aslında o ilk adımda tasarladığımız formları, akışları, yetkileri, raporları, listeleri kontrol ve test adımında kim uygulamalar bunun için bir yani test ortamı açıyor. Kimisi burada bir böyle preview, yani gözden geçirebileceğiniz böyle hazır bir demo gibi bir ortam açıyor. Ama buradaki mantık şu: tasarım ortamında geliştir, anında kontrol ve test yap. Yani ikisini bir arada yaptığınız, kontrol ettiğiniz bir akış gibi düşünün. Ve bu kontrol testler tamamsa uygulama anında canlıdadır. Low code'un hayatımıza kattığı en önemli özelliklerden biri bu, hızlı bir uygulama geliştirme döngüsüne sahiptir. Şimdi bunları bahsetmişken aslında diğer faydalarını da hemen üzerinden geçelim.
Kesinlikle sektörde en önemli faydası, kime sorarsanız sorun katılacaktır. Yazılımcıdan ve yazılım dilinden bağımsız olarak bir uygulama geliştirmek. Yani bir insana veya bir dile bağlı olmadan sürdürülebilir bir yapı sunuyor bize. Biliyorsunuz yazılımlar doğası gereği yazılımcıların kullandıkları fonksiyonlar, algoritmalar ve bunlara bağlı olarak kendine özel bir dili oluşur aslında zamanla. Ne kadar bir yazılım ekibi, bir DevOps döngüsü kursanız da o yazılımcının o kendi dilini içeride kendini bir gösterir. Ama işte bahsettiğimiz bu platformlarda bundan bağımsız bir şekilde uygulamalar hayata geçiyor. Görsel bir uygulama tasarlıyoruz. Yani iş analistlerimiz oturup o dijital formların nasıl olacağını, ilişkilerini, sayfa yapısı gibi birçok özelliği, yani o kullandığınız low code mimarinin size verdiği fayda olarak ön yüzde birçok tasarımı kendiniz uygulayabiliyorsunuz. Düşük ilk geliştirme maliyeti sunuyor. Yani bir infrastructure, altyapı gibi birçok böyle yatırım yapacağınız ortama girmeden aslında bu platformu direkt kullanarak hızlı bir şekilde uygulamayı daha da düşük maliyette hayata geçirmiş oluyorsunuz. Bunun tabii ki devamında bakım maliyetleri de aynı mantıkla yine düşüyor. Çünkü bir yazılımcıya bağlı değiliz, bir dile bağlı değiliz. Her şey belli bir otomasyon üzerinde. Tabii ki yazılımın geliştirme, versiyon veya test, bug update'leri de bu yüzden daha kolay oluyor. Daha kısa bir kurulum ve canlıya çıkış süresi var. Az önceki döngünü hatırlarsanız yani bir analiz, tasarım, test sonucu direkt canlıya çıkıştan bahsediyoruz. Burada aslında kalite kontrol, test vesaire gibi birçok adımı bu platformlar kendi kabiliyetleriyle yapıyor. Burada yazılımcıdan ve dilden bağımsız olunca bize ne sağlıyor? Çok daha az hata yani bug ve çok daha kaliteli bir çıktı ortaya koymamızı sağlıyor. Ve yine bir yazılım projesinin en ihtiyacı olan süreçlerden biri de kesinlikle revize ve ek talep yönetimidir. Yani binlerce satırlık bir kod mimarisinde gidip yapacağınız bir revize yerine hazır bir uygulama içerisinde belli bir modül üzerinde belli bir alan için böyle bir harita üzerinde mi çalışıyor gibi çok daha net bir şekilde revizelerinizi ve ek talepleri yönetmemizi de sağlıyor. Burada bahsettiğimiz başlıklar aslında böyle yüzlerce faydasından böyle en öne çıkan faydalar. Eminim bu tür platformları kullananların böyle kendilerini ifade edecekleri işte bize kattı şöyle bir şey oldu gibi birçok daha fayda vardır. Şimdi OnBase bu low code domaininde yani Workview özelliğiyle bize neler sağlıyor? Nasıl farkları var? Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada öncelikli olarak hani ilk sayfada da bahsettiğimiz aslında bu Gartner'da bu workflow yani BPM tool'ları olarak geçiyor. Bu tool'ların da bir low code uygulama olduğundan bahsediyor. Hatta RPA dediğimiz bu robotik proses süreç otomasyonu özelliği de Kendi başına bir low code aslında platformu diyebilirim. Ama OnBase'e geldiğimiz zaman OnBase'in içerisinde hazır bir iş akışı, yani bir BPM gibi kullanılan bir iş akışı ve robotik süreç otomasyonu da kendi platformun içinde hazır geliyor ve bu da tabii ki kendi low code o mimarisini kat kat güçlendirmiş oluyor. Bunu dış kaynaklara veya herhangi bir üçüncü partiye bağlanmadan kendi platformun içerisinde çözümleyebiliyoruz. Bunları yaparken tabii kendi içinde bahsettiğimiz roller, kurallar ve süreçler olarak adlandırıyoruz bunu. OnBase'in yine hani bu low code mimariler arasında öne çıkan bir özelliği kendi içindeki içerik yönetimi. Yani bir dokümanı, formu, klasör yapısını veya hani bir indekslenmiş belgeyi içeri almak gibi böyle o içerik yönetimi alanında çok gelişmiş bir program. Zaten mimari bunun üzerine kurmuşlar. Tabii bu içerik yönetiminin içerisine bir low code kabiliyetleri de geldiğinde aslında sınırları ortadan kaldırmış oluyoruz diyebilirim. Yine en önemli konulardan biri OnBase'in bu mimarisi içerisinde sunduğu birçok özellik var. Hani bahsetmiş olduğumuz işte o görüntü işleme, içerik işleme, RPA de mesela bunlardan biri ve kendi içindeki o hazır çözümleri OnBase'e aldığınız zaman bu Workview'la birlikte o içerisindeki bütün o veriyle alakalı ilişkili süreçleri de özellikleri de kullanabiliyoruz. Ve bu işin temelinde hani olmazsa olmaz da diyebiliriz aslında. Bir uygulama yönetiminde diyebiliriz bunu. Bir doküman içerik yönetiminde de kullanılır. Bir notlar, görev yönetimi, alarmlar, otomatikleştirilmiş ad hoc görevleri dediğimiz, yani bu bir onay süreci olabilir, gözden geçirme olabilir. Tamamen dinamik işleyen bir görev, yani bir akış yönetimi diyebiliriz. Kesinlikle uygulama içerisindeki native bildirimler ve OnBase'in kendi mimarisinde sunduğu bir raporlama altyapısı var. Bunu iş zekası olarak geçiyor. Hani bunu bir liste görünümleri ve basit raporlar değil, tamamen böyle veri tabanı arasında ilişkisel raporları alabileceğiniz, birçok süreci hatta dış kaynaklardan da verileri alıp yönetebileceğiniz bir raporlama altyapısı sunuyor. Şimdi OnBase'in bir mimarisi var. Böyle çok teknik ama basit anlatacağım. Aslında temelinde bir doküman yönetiminde olması gereken bir metadata yönetimi vardır. O dokümanla alakalı, daha sonra belgeyle alakalı önemli içerikleri tuttuğumuz. Bunları OnBase kendi içerisindeki o veri tabanı olan uygulamalarla da ilişkilendirip çok daha farklı raporlar ve bir iş süreci hayata geçirebiliyor. OnBase bir içerik yönetim platformu olduğu için güvenlik aşaması çok önemli ve low code mimarinin altına bu güvenlik mimarisini de koyduğumuzda aslında çok daha gelişmiş bir yapıya sahip oluyoruz. Bir üstlere çıktıkça uygulamanın içerisindeki servisler, dışa bağlanmamızı sağlayan API'ler veya farklı bir uygulamanın içine girmesini sağlayan SDK, yani yazılım geliştirme kiti özellikleri gibi birçok özelliği var. Ama en önemlisi yatayda OnBase'in üzerine Dikey olarak gördüğünüz insan kaynakları, bir kaynak yönetimi, bir müşteri yönetimi veya farklı bir ticket yönetimi gibi birçok uygulamayı dikey olarak tasarlayabilir veya mevcutta kullandığınız bir uygulamaya entegre edip aslında OnBase'i bir orkestra şefi gibi mimarinizin içine alıp o ilişkisini kuramadığınız veya entegre etmek istediğiniz uygulamalara OnBase'i direkt entegre edebiliriz. Şimdi burada hemen hani o dikeydeki uygulamalardan birkaç tane örnek vereceğiz. Mesela kontrat yönetimi oldukça bizim gündemde ve hani müşterilerimiz tarafından da talep edilen bir süreç. Tamamen Workview Low Code özellikleriyle sıfırdan tasarlanmış bir uygulamadır. Bir sözleşme talebi oluşturmakla başlar. Bunun içindeki onayları, madde kütüphanelerini sıfırdan bir sözleşme dokümanı taslağı oluşturmaya, hatta sözleşmeler tamamlandığında bunların sürelerinin, durumlarının takibine kadar A'dan Z'ye bir yönetim paneli sunuyor. Ve bu panelin en büyük artısı tabii ki low code bir mimariyle yapılması. Bu ne demek? Sizin kontrat yönetiminde farklılaşan istekleriniz veya süreçleriniz varsa OnBase'de bunları yapmak, hayata geçirmek çok kolay. Şimdi başka bir örnekten bahsedelim. Fiziksel arşiv yönetimi. Mesela burada bir fiziksel kayıt talebini almaktan bir fiziksel kayıtlarımızın lokasyonlarının yönetimine, yani X belgesinin hangi dolapta, hangi sırada, işte hangi numarada bulduğuna kadar içeride kayıtlanıyor. Yani rafına kadar bunları tutabiliyor. Uygulama içinde iç yazışma yönetiminden otomatik kayıt imhalarına, hani bunların prosedürlerini tasarlamaya kadar bir mimarisi var. Ve bu da yine Workview ve Low Code mimariyle yapılmış bir uygulama. Yani bu ne demek? Bu uygulama içerisinde sizi ilgilendirmeyen veya eksik gördüğünüz, sizin için önemli olan bir süreç varsa bunu OnBase'de yapmak oldukça kolay. Son olarak da bir yeni örneğimiz destek talep yönetimi. Bu arada bu seçtiğimiz örneklerin her birinin ayrıca bir webinarı var. Bu webinarımızdan sonra onların da linklerini sizinle paylaşacağız. Eğer ilginizi çekerse çok daha detaylı olarak hani bir fiziksel kayıt yönetim, arşiv yönetiminin, kontrat yönetiminin veya destek talep yönetiminin detaylarına ulaşabilirsiniz. Burada da işte bir destek talebinin oluşturulmasından o içerideki en önemli kategorilerin yönetimi, bir talep ne durumda, yani onun yaşam döngüsü takibi veya içerideki o talep yöneticisi, daha doğrusu böyle teknik ekip arkadaşlarımıza belirlediğimiz senaryolara bağlı otomatik taleplerin atanmasına kadar uçtan uca bir yönetim var. Ve yine üzerini çiziyorum, altını çiziyorum. OnBase'in low code özellikleri sayesinde burada gördüğünüz süreçlerin her birini terzi işi özelleştirmek çok kolay. Şimdi aslında bu konuda anlatılacak çok çok bilgi var ama vaktimizi doğru kullanmak adına sizin bu adımda sorularınız varsa onları almak isteriz.
Ben de siz sorularınızı yazarken küçük bir ekleme yapayım. Teşekkürler Mustafa. Olağanüstü anlattın gerçekten. Şöyle yani belki izleyicilerimizin kafasında şöyle bir soru oluşabilir. Hani ben bir uygulama istediğimde bana özel mi geliştirilecek hep? Hayır, bunlar aslında paket program olarak da sunulabiliyor. Sizin isteğinize göre küçük küçük aslında bu programlar değiştirilebilir. Tabii ihtiyacınıza göre sıfırdan da bu low code mimaride bir yazılım oluşturulabilir, uygulama geliştirilebilir. Soru var mı diye bakıyorum.
Evet, bir Kamuran Çanaklı'dan bir sorumuz var. Ekranlar mobil cihazlarıyla uyumlu mu yoksa mobil cihazlar için ekranların ayrıca tasarlanması gerekiyor mu? Güzel bir soru. Şimdi bu işte birçok uygulamanın böyle responsive bir altyapısı var. Yani webde hazırladığınız o dijital formun otomatikman mobile bir görüntüsü oluşuyor. OnBase'de de buna uygun bir altyapı var. Ama şöyle de bir artı var. Eğer mobildeki ekranları biraz daha özelleştirmek, yani daha farklı bir şeyler orada yapmak isterseniz Studio buna da imkan sağlıyor. Ama hiç bunlarla uğraşmak istemiyorum derseniz kendi hazır bir UI'da responsive yapısı var. Bunu direkt mobile dönüştürüp veriyor aslında.
Evet, aslında o altyapıyı, hazırladığınız altyapıyı kullanarak mobil ekranlarda çok kolaylıkla hazırlanabiliyor. Onun dışında yeni OnBase'in rotasında mobil tarafını tekrar sıfırdan bir elden geçiriyorlar. O konuda da hani takipte kalabilirsiniz OnBase'i.
Hatta bununla alakalı bir webinarda düşünüyoruz önümüzdeki ay. OnBase'in mobil özellikleri, erişim özellikleriyle alakalı. Bunu da not almış olalım. Yine Kamuran Çanaklı uygulama tarafını biz yapabiliyor muyuz demiş. Burada tabii ki yapma imkanınız var ama bizim öncelikli olarak yani OnBase'in low code mimarisinin her low code mimarinin daha doğrusu olduğu gibi kendi içinde bazı bir hani nasıl diyeyim buna, bir sintaks mı diyeyim, bir altyapı mı diyeyim. Hani orada bir mimari var ve o mimarinin bir çalışma prosedürleri var. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Biz kendi müşterilerimize de bunları seve seve anlatıyoruz, eğitimlerini veriyoruz. Zaten bu tür platformlarda hedef müşterilerin veya müşterilerin işte içindeki o belli başlı rolleri bu uygulamaları kendilerinin geliştirmesi veya kendilerinin güncelleyebilmesi. Hedef bu. Dediğiniz gibi bunu sağlayabiliyoruz ama öncesinde küçük bir eğitim sürecimizin olması da gerekiyor tabii.
Başka sorumuz yoksa kapanışa geçelim.
Hı hı.
Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Bu webinarımızda eğer size faydalı olduysak ne mutlu bize. Aklınıza takılan daha detaylı bilgiler olur. OnBase'i tanımak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Size daha detaylı sunumlar yapmayı çok isteriz.
YouTube ve LinkedIn sayfalarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Orada da geçmiş ve gelecek webinarlar hakkında bilgi alabilirsiniz.
Burada bazı ekstra sorular alıyoruz.
Evet, iki soru daha geldi. Bir iki tane.
Süper.
Onu da yanıtlayalım.
Bir admin sayfası var mı? Monitoring izleme açısından ne gibi raporlar alabiliyoruz?
Evet, raporlamayı da açık verelim.
Şimdi şöyle bir bilgi verelim. Şimdi bu işin bir admin paneli var. Bu admin panelinde aslında bir stüdyo var. Yani uygulamaları geliştirdiğiniz bir stüdyo paneli var. O stüdyo üzerinde yaptığınız çözümlerle alakalı birçok loglar var ve farklı raporlar alıyoruz. Hani bir akış yaptığımızda o akışa hazır özet bir rapor bile sayfada bize çıktı olarak verebiliyor. Bunun gibi birçok tamamlayıcı özellikler var sunduğu. Monitoring'in hani bir sonraki adımı uygulamanın nasıl monitoring edildiği tarafıysa orada bahsettiğimiz gibi bir iş zekası BI tool'u var OnBase'in içerisinde. O tool üzerinde envai çeşit istediğiniz dinamiklikte bir dashboard mantığında hani farklı kullanıcılara özel raporlar hazırlayabiliyorsunuz. Lisanslama modeliyle ilgili bilgi verebilir misiniz? Tabii ki. Burada kullanıcı bazlı bir lisanslandırma var ve o lisansın içerisinde sizin kullanmak istediğiniz kabiliyetlere göre bir fiyatlandırma oluşuyor. Burada evet, kullanıcı ve geliştirme kesinlikle şöyle, bunun bir kullanıcı lisansı var, uygulama lisansı var. Yıllık olarak fiyatlandırılıyor ve uygulama geliştirme tarafında hani istediğiniz o özel projeye göre bir adam gün efor çıkıyor ve ona göre de çıktı veriyoruz. Buradaki farkımız ne? OnBase yani bir low code mimariyi kullanmanın en önemli özelliklerinden biri şu: zamandan ve maliyetten tasarruf. Normal alışılagelmiş bir yazılım yöntemiyle 2-3 ayda geliştireceğiniz bir yazılımı OnBase gibi platformla bir ay gibi bir sürede canlıya çıkmak çok da mümkün ve bunun daha gelecekte de yani o bahsettiğimiz ek talep ve geliştirme süreçlerinde çok daha çevik bir şekilde hayata geçiriyoruz. Onun da bilgisini vermek isterim. Şöyle bir bekleyelim Ahmet bir dakika daha. Başka sorularımız var mı? Şunları da hemen yayınlayalım.
Teşekkürler bu arada sorular için de.
Çok güzel sorular gerçekten.
Evet.
Başka bir sorumuz var mı? Tekrar soralım. Bu webinardan sonra size bu webinarımızın bir video linkini, LinkedIn linkimizi, YouTube linkimizi de bunların hepsini paylaşacağız. Hiç merak etmeyin. Ama ürünle alakalı daha detaylı bilgi almak isterseniz lütfen bize ulaşın. Seve seve size daha detaylı demolar yapmak ve toplantıları gerçekleştirmeyi isteriz.
Teşekkürler tekrardan. Hoşça kalın.